Yarın eşim, sevgili eşim, sizin kardeşiniz Didem'le birlikte yarın sabah Ankara'ya gidiyoruz. Şimdi siz diyeceksiniz, Didem eczaneyi bırakmaz, bu sefer bir günlük bırakacak. Ankara'ya gidiyoruz. Öğlen saatlerinde Kemal Bey ve Selvi Hanım'ın evlerinde kahvelerini içiyoruz. Sonra hep birlikte devir teslim törenini yapacağız ve iktidar yürüyüşünü oradan başlatacağız. Ben bundan önce bu sokaktan belki 50 bin kere geçmişimdir. Şu binaya kaç bin kere girmişimdir. Birazdan bu binaya Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak gireceğim. Bizim Manisa'daki gururumuz, ben Manisa'nın ilk grup başkan vekiliydim. Bütün partililer önce şaşırdılar, sevindiler. Şimdi Manisa'da hem MHP'de hem AK Parti'de grup başkan vekillerimiz var. Şimdi ben Manisa'nın ilk genel başkanıyım ve bu heyecan bütün ilçelerde partili partisiz herkes genel başkanlığın Manisa'ya gelmesinden büyük bir mutluluk duyuyor. Bütün Manisalılara şunu söylüyorum. Hangi partiden olursanız olun, verdiğiniz destek, yükselttiğiniz umut ve ilettiğiniz olumlu mesajlara, başarı dileklerine şükranlarımızı sunuyoruz. Diğer partilerde siyaset yapan bütün arkadaşlarımız aradılar, ulaştılar, ulaşmaya çalıştılar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Sayın Valimiz adaylığımız sürecinden itibaren çok olumlu yaklaşımlarda bulundu. Kendisine de teşekkür ediyorum. Bundan sonra bir tek isteğim var Manisa'dan. Genel başkanlar kendi şehirleriyle özdeşleşirler. Isparta Süleyman Demirel demektir. Mesut Yılmaz siyaset yaptığı dönemde Rize'de ANAP'ın gücünü hepiniz biliyorsunuz.
Sayın Cumhurbaşkanı memleketinde hem çok önemli bir destek alıyor hem belediye onlarda. Bunun yanında Sayın Bahçeli'nin Osmaniye ile özdeşleştiğini biliyorsunuz. Şimdi sıra Manisalı hemşerilerimde, Özgür Özel'in memleketinde Özgür Özel'in memleketinde tüm ilçe belediyelerinde ve Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde Özgür Özel'in partisinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlığını istiyorum. Manisa'da Büyükşehir Belediyesi'ni alacağız. Manisa Büyükşehir Belediyesi'ni başta dünyadaki siyasi akrabalarımızın iktidarda olduğu muhteşem şehirlerle, Türkiye'de de CHP'nin en güçlü olduğu şehirlerle kardeş şehir yapacağız. Manisa'yı bütün dünyanın bildiği bir Mesir Festivali ile bütün dünyanın konuştuğu Osmanlı'nın çok önemli bir kenti olarak tarihiyle, kültürüyle bütün dünyaya tanıtacağız. Özgür Özel'in genel başkan olduğu Manisa'da bundan sonra ne işsizlik ne açsızlık sorunu kalmayacak. Siz bize sahip çıkacaksınız, biz Manisa'ya sahip çıkacağız. Ve bir gün size söz veriyorum. Hep birlikte yine burada toplanacağız ve bu baba evine Atatürk'ün vasiyetini tutmuş, partimizi iktidar yapmış, Türkiye'yi çok iyi noktalara getirmiş olarak bir daha geleceğiz. Hikayemiz bitmedi. Hikayemiz yeni başlıyor.
Başkanım, Sayın Genel Başkanım. Abi bir öne girme abi, lütfen ya. Genel Başkanım, Genel Başkanım.